Evet arkadaşlar, merhabalar. Size bugün SanDisk Xpand marka iPhone'dan veri transferi yapmamızı sağlayan U S B cihazımızı tanıtacağım. Özellikle iPhone'lardan veri transferi konusunda bizi delirtmekten kurtaracak en güzel cihaz diyebilirim. Gördüğünüz gibi ön tarafın kapağını açıyorum ve telefonum görüyorsunuz iPhone X on. Evet. Telefonu açtım arkadaşlar. Öncelikle telefona şurada görmüş olduğunuz SanDisk Xpand Drive uygulamasını yüklüyoruz. App Store'dan yükledikten sonra SanDisk cihazımızı telefonumuza takıyoruz. Xpand izin ver. Cihaz izin verdiğimiz gibi direkt devreye giriyor. Hemen veri transfer edebilir pozisyona geliyor. Şimdi arkadaşlar dosyaları kopyala seçeneği, dosyaları görüntüle, yedekle ve geri yükle seçeneği, telefonunuzun yedeğini de alabiliyorsunuz. Dosyaları kopyalayabiliyorsunuz. Direkt Xpand'deki dosyaları da görüntüleyebiliyorsunuz. Öncelikle dosyaları kopyala seçeneğinden arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şimdi burada kopyala seçeneğinde iki alternatif çıkıyor karşımıza. Bir, telefondan U S B cihazımıza, iki, U S B cihazımızdan telefona kopyalayabiliyoruz. Bizim ana amacımız telefonumuzdan U S B cihazımıza, oradan da bilgisayara aktarmak. Dolayısıyla ilk seçeneğimiz olan fotoğrafları şuraya kopyala, şuradan kopyala iPhone seçeneğini seçiyoruz. Şöyle bastığımızda gördüğünüz gibi tüm resim galerimize ulaştı. Şuradan hemen tümünü seç diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tümünü seçtik ve Xpand'e kopyala diyoruz. Evet, şurada yeni klasör oluştur dedim. Bir Q klasörü oluşturdum. Klasörün içine buraya kopyala seçeneğine bastım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört bin yüz seksen altı adet resmi algıladı. Şu anda ön bellekleme yapıyor. Kısa süre içinde kopyalamaya başlayacak. dört bin resim yaklaşık yirmi dakikamızı alacak tahmini. Daha önce ben telefonun bir yarısını boşalttım. on iki bin resim vardı. yedi binini bir parçada aldım. Çünkü on iki binin tamamını alınca tıkandı cihaz. Ben de parçalı alma çözümünü buldum.
Şu anda dört bine başladı. Kırmızı ilerlemeye başladı gördüğünüz gibi. yirmi dakika sonra bu işlem bitecek. İşlem bittiğinde arkadaşlar cihazdaki kopyalar saklansın mı diye soruyor. Eğer cihazdakini silmek istiyorsanız silinsin seçeneğinize bastığınızda sadece SanDisk'te yani U S B bellekte resimleriniz kalıyor. Cihaz verileri temizleniyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bu arada arkadaşlar son bir unuttuğum husus, cihazımızın fiyatı, ben aldığım dönemde bu cihazı yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonu bu arada iki yüz yetmiş beş liraya aldıydım. Ama bu versiyonun güncel fiyatı dokuz yüz lira. altmış dört gigabaytlık versiyonun fiyatı yedi yüz lira. iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonun fiyatı ise bin yedi yüz lira seviyesinde. Maalesef fiyatlar dolara bağlı olarak ciddi bir şekilde uçmuş durumdalar. Yani naçizane tavsiyem telefonunuzun hacmine göre yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan yeterli geliyor. Sizi büyük bir çileden kurtarıyor ve buna değiyor arkadaşlar.